What can I do if I don't see you again? No, baby, I am just as scared. Baby, please don't go, 'cause I miss you. You shake my mind, you, you break my heart, you, you stop time, baby, baby, I'm standing here, and I'll be waiting for you. You, you shake my mind, you, you break my heart.
Çok ters çıkabiliyor arada sırada. Dur arkadaşlar, değil mi? <laughs> Hiçbir şey alamıyoruz. Ama iyi ki bu ben bu oyunda video çekeceğim. Bu oyunda çünkü sadece canımız gidiyor. Canımız giderse ölürüz. Bu arada ben üçüncüye atlayabilir miyim buradan? Sana atlayayım şurada. Aa! Buraya atladım. Buradan sana atlayacağım. Hoppa! Allah! Arkadaşlar az kalsın düşecektim şimdi. Bu arada gerçekten bu ilk videom tabii ki. Bu arada oyundaki arkadaşlar hep ne yapıyor böyle? Bu arada gerçekten ilk videomda da konuşmayı valla e, konuşamıyorum valla, heyecanlıyım. İlk videom çünkü. Hep YouTuber olmak isteyen arkadaşlarımız varsa yorumlarda yazsın. Valla ben olmak istemiştim ama sonra babam gerçekten kendi kendime, kendime illa tutturdum. Vallahi. Tutturdum her şeyi. Ooo. Zıpladım. Ama burayı izlemeyi istiyorsanız like atın. Abone olun. Like atıp abone olmayan na, bu oyunun hangi oyun olduğunu söylemiyorum. <laughs> Vallahi ama vallahi istediğiniz oyunları çekemem. Sadece istediğiniz videoları çekeyim. Çünkü oyunları ben zor bulurum. Hani bilmeyenler vardır yorumlarda. Gerçekten. Hmm, umarım böyle bir şey yazan ama valla oyunu yirmi dört saatimi olur, o yüzden ben video çekemem. <laughs> Zaten daha sonraki videoları çekemem. Herkes ilk videomu izleyebilir. <laughs> Çok çok garip. Ay. Kızım üsteliyor kızım yazık. Bu arada kişilerle ben nasıl konuşuyorum? Tabii ki yazarak konuşuyorum. Sonra soruyanlar İster mi yani mikrofonla konuşmak? Ben de ben çok fazla istemem çünkü belki bazıları yabancıdır. Ben okuma yazmam yok. Senin ikisini okuyamam. Türkçe midir? Başka bir dilde midir? Ama İngilizce dili olursa bazı şeyleri anlayabilirim arkadaşlar. Ben azıcık İngilizce biliyorum. İngilizce bilenler varsa yorumları yazsın. Ben vallahi bilirim. Az ama. <laughs> Geçemiyorum. Vallahi buraya yeniden yüz saate bir sürü. Vallahi bu arada yaşımı soranlar olursa yaşım altı. En sevdiğim renk de pembedir. Neden? İşte çünkü <laughs> arkadaşımız alamadım kristalimi. Kırmızı kristali çalamaz. Valla oradan kimse bunları yorumları yazmış. Erkek veya erkek sorarım ve abone olanlara tüm Roblox'taki en çok oynadığım adı sorarım. Vallahi her şeyi yapın. Bildirimleri açın. Abone olun, like atın. Vallahi ben de sorayım. Evet. Şimdi bakalım bakarız bir gün yorumlara. Sonra gönder <laughs> birisi birisi like atıp abone olmayı herkese söyleyebilirim artık. Gerçekten bir kişi açması lazım o zamanlarda. Gerçekten en çok oynadığım oyun Kuaför. Kuaför diye bir oyun var bu arada. Roblox'ta vallahi bayağı güzel. Kuaförcülükte ama bir kere oyun kesilmiş. <laughs> Oyun kesilmesi diye bir şey yok. Ben uydurmadım tabii. Arkadaşlar beni beklesenize. İyi diyoruz. Ah, kristal! Kristal aldım. Arkadaşlar kristal bırakacağım. Aa! Arkadaşlar Allah belanı versin ya. Böyle atlama mı olur? Cezanızı Allah cezanı gebertmesin. Tabii arkadaşımız korkutup ödüm ödüm cırtlamasın Allah'ım. Bakalım cezamı cırtlasın. Ben kulaksız daha güzelim.
Tabii video çekmeden önce Roblox oynuyordum ama video çekemiyordum. <laughs> Ama o zaman Roblox olup sonra sonra Roblox'tan sonra işte Robux'umu ikiye düşürdüm. <laughs> Ama bu kostümleri almak isteyen varsa gerçekten o kostümün süresini beklemek zorunda. Robux'ta bu saçı aldım bu arada. Bu saat de Robux'luydu. <laughs> Ama bir sürü istersen onları gösterme videom olursa isterseniz gösteririm. Çatla patla.
Sen şuradan video çek.
Tamam. Ha? Hop. Abidik cibidik. Abidik cibidik. Abidik cibidik. Ha. Ha, abidik cibidik. Allah arkadaşlar yanındaki tek varsa vallahi ben olurum. <laughs> Şunları da yersem ne olur? Ölür müyüm? Bence ölürüm arkadaşlar. Ben de yemeyeyim. Gel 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 de gel. Hadi oraya da gidelim. Al. Ya hadi neden yanlışlıkla basıyorum buna? <laughs> Vallahi neyim anlamadım. Hem yanlışlıkla basıyorum bu arada ona. Arkadaşlar ee, nerelerde ben varım? Kız ben nereye geldim buraya be? Yani biz kızla kızla beraber herhalde gideceğiz. Valla benim isterseniz yorumlarda yazın böyle. Videoları arkadaşlar beraber çekmeli istiyorsanız yorumlarda yazın. Gerçekten. Bence ben isterdim çünkü böyle <laughs> çok garip bir arkadaş olmasın. Acaba bugünkü videoda yazarlar mı? Yazarlar kötü suratlı arkadaşlar olsa bu yok. Arkadaşlar bu arada ben tüm oyunlarda popüler olan insanlara takıyorum böyle. Yanına geliyorum. Pop gerçekten premium evden çıkmıyorum böyle. İşte de gizli kahve yapmıştım ki ama benim anlamıştı ev sahibi. Aa, popüler arkadaşlar şuna takayım. Merhaba arkadaşlarım yazacağım. Ama doğru yok. Okuyanlar yok diyor benim. Emojilerle tabii ki ben yapıyorum. Burada emojiler de var. Tabii. Bu arada hı, bakıyorum oynamayanlar yazsın valla. Ben oynuyorum çok. Ama oyun sıkıcı.
Burada buralarda kedi kedisi tek başınıza bulduğum bir oyun var mı? Benim yoktu ama gemi oyunum var. Vallahi çok gıcık oluyorum bu o oyunda. Gemi yapmayı hiç bilmiyorum ben çünkü. Sadece onu istemiştim. Hı. Ben çıkalım ilk. Şuna değineyim ben yine de. Çok boyu yoktur bu arada. Evet, çok boyutu yok gördüğünüz gibi. Tek boyutsuz parkur şarkısı. Tek boyutsuz parkur şarkısı. Arkadaşlar kırmızı kristal alalım.
Kızım hayır, videonu bitir, çok uzun çekme dedim sana.
Hmm. Neyse. Bakın. Şu an tam zirvede gibi hissediyorum kendimi. Bakın tam zirvedeyim. Valla ben de zirvedeyim. Oh, şuraya çıktı budur. Şuraya şöyle gitti budur. Zirveye çıkıyor vallahi arkadaş. <laughs> Oha, zirveye çıktım. Ben gerçekten ama zirveye çıktım. Bakayım. Abu ben neredeyim lan? Çok yokmuşum. Ben öyle atladım mıdır? Hop. Dik şublik, lublik. Arkadaşlar ben nasıl geçtim?
Ne olur
Hu, ay. Tamam, sakin, sakin ol. Sakin.
Beklemiyorum.
Sakinleş, kakalarla sakinleş.
Falan.
Sakinleş, sakinleş, sakinleş. <laughs> Ya bazen ben de çok hızlı konuşuyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Yani siz anladıysanız sakin olun. Vallahi ama hiçbir şey anlamadım. Vallahi söylediğim yerler öyle bir hızlı konuşuyorum ki. Aa! Hadi ben gidiyorum. Bay bay. Ben gidiyorum. Allah gidiyor. Vallahi gidiyorum. <laughs> Canıma bak ha. Turuncu. Hayır. Kırmızı. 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 Alus dolus. Dolus dolus. Anne.
Dur sen güzel otur.
Arkadaşlar çok kötü oldu. Hoşçakalın. Vallahi böyle bir kötü şey mi olur hayatımda gördüm burada. Bu hangisini daha çok diyecektim.